Sayın Divan Başkanlığı ve Sayın Yönetim Kurulu Başkanlığı, ben aslında altyapı için konuşacaktım. Yalnız Sami Bey'in sordukları sualler geldikten sonra konuşmamı yapacağım. Sadece bir kısa matematik hesabı yapacağım. Her sene akademiden 20 tane oyuncu piyasaya sürülüyor. 19 yaşını bitiren. Son 10 yılı alırsak 200 tane futbolcu piyasaya sürüldü. Şu anda Türkiye Ligi, bizde takımda sadece Yunus var. Türkiye Ligi'nde de bir elin 5 parmağından fazla yok. Hadi diyelim 10. Yani verim %5. Dolayısıyla bu Sami Bey'in suallerine cevap geldikten sonra yönetim kurulunda müsaadesiyle altyapının organizasyonunu divan kurulunda tartışmayı öneriyorum. Saygılarımla teşekkürler.